Hoş geldiniz. Aldatan kızdan nasıl intikam alınır? Şimdi bunu anlatacağım size. Eskiler bilir, benim 2013 yılında bir nişanlım vardı. Kızla kendi aramıza bir nişan takmıştık. Kızı çok seviyordum. Kız beni çok seviyordu. Kızla tanışmamız, kızla otobüs durağında tanışmıştık. Daha sonradan işte heyecanlı serüvenler, kahve içmeler, işte sinemalar. Hani bir ilişki nasıl gidiyorsa biz de öyle bir ilişkimiz vardı. Daha sonradan birbirimize aşık olduk. Sonradan işte kendi aramıza bir yüzük takmaya karar verdik. Neyse, kısa keseceğim. Ben o zamanlar öğretmenlik yapıyordum arkadaşlar. Öğretmenlik yaparken kız da bir gün dedi. Ya Mert dedi, ben de dedi bir gün bir dersine katılmak istiyorum. Nasıl öğretmenlik yapıyorsun, ben de görmek istiyorum gibisinden. Bizim okula gelmişti. Neyse kız geldi bizim okula. Hani bizim okuldakiler de bu vlog izliyorlarsa çok iyi bilirler o muhabbeti. Kız geldi, oturdu arkaya. Orada işte arkadaşlarımla tanışmış ben ders anlatırken. Daha sonradan oradan bir çocukla görüşmüş. Bayağı uzun bir süre görüşmüşler. Benle beraberken o çocukla da görüşüyormuş. Çocuğun evine giderken bizim nişan yüzüğümüzü çıkarıyormuş. Eve gidip herhalde bilmiyorum farklı şeyler yaşıyorlarmış. Bu konuyu çok fazla değinmek istemiyorum. Çünkü hala yaradır benim için, üzülüyorum. Neyse. Sonra evden çıkarken yüzüğü takıp benim yanıma geliyordu. İşte aşkım, günü nasıl geçti? Hiç, ben de arkadaşlarımla oturuyorum. İşte takılıyoruz kız kıza falan. Bilmem ne. Ben muhabbeti tabii uzun bir süre devam etmiş. Bana geliyor, çocuğa gidiyor, onu yapıyor, bunu yapıyor, neyse. Bir gün bir saçma muhabbetten kavga çıkarttı, tamam mı? Kavga çıkarttıktan sonra baktım WhatsApp fotoğrafı bir anda gitti. Allah Allah, beni engellemiş. WhatsApp şeyine bakamıyorum. Böyle bir 5 gün geçti, 6 gün geçti. Bizim arkadaş bana mesaj attı. Ya dedi, senin dedi kız arkadaşının dedi WhatsApp profil fotoğrafında bir erkekle fotoğrafı var dedi. Yok dedim, inanamam ben dedim. Hani o kız benim nişanlım, yaz evleneceğiz dedim. Öyle bir şey olamaz dedim. Ondan sonra çocuğa böyle sert yapıyorum. Diyorum ne biçim konuşuyorsun sen o kız hakkında bilmem ne. Diyor bana, diyor sert yapma diyor. Al diyor, kendi gözlerinle gör. Harbiden de çocukla kendi fotoğraflarını birleştirmişler. Böyle yan yana koymuşlar. O an böyle içim nasıl cız etti. Tabii daha olayların farkında değilim ben. Kıza bir şekilde ulaşmaya çalışıyorum. Çocuğu buldum. Çocuğa ulaştım. Dedim böyle böyle bir durum var. Çocuk dedim ya Mert dedi, kız dedi senden dedi ayrıldığını söyledi dedi. Çok oldu dedi, uzun süre geçmiş dedi. Ben de hadi hani şöyle oldu böyle oldu. Hani çocuk kızla yaşadıklarını anlattı. Ondan sonra gibisinden. Ben dedim hala bu kızla beraberim, hani ikimiz aynı anda mı idare ediyordu gibisinden. Daha sonradan ne yapsak ne yapsak bundan bir işte intikam alsak gibisinden. Normal bir yani sinirli bir erkek olsa çocuğu alır döver, kızla uğraşır bilmem ne. Hani Türk erkeği genelde böyle şeyler yapar ama kafamızı kullanmak lazım. Kızdan gerçekten intikam almak lazım. Neyse. Çocuğu aldım.
İşte belli bir süre devam ettik. Çocuk takılıyor kızla, ben takılıyorum. Ben hiçbir şeyden haberim yokmuş gibi davranıyorum. Ondan sonra çocuk işte kız çocuğun evine gidiyor. Çocuk bana yazıyor, gülüşüyoruz. Kanka senin manita da çok iyiymiş falan gibi şeyler yazıyor. Ben yazıyorum. Kanka işte bizim evden de çıktı. Birazdan size gelir. Bir saate sizde olur falan <laughs> yazdım. Ondan sonra fazla şey yapma ha, bana da lazım gibisinden. <laughs> Neyse. Ama bu şekilde devir daim olduktan sonra en sonunda kıza dedik ki ya dedim bu kızı bir salalım artık birader dedik. Ondan sonra çocuğu aldım koydum şey masasına. Koy kanka, kahvelerimiz de geldi.
Kahvelerimiz de geldi. <laughs>
Kız istemeye geldik ya.
Ulan az olanı bana getirdiniz değil mi bir de?
Sana getirmedik gerizekalı.
Neyse arkadaşlar konu dağılmasın.
Ayıp ediyorsun ya.
Çocuğu aldım. Ondan sonra götürdüm bir tane bira ısmarladım. Tamam mı? Şeyde şu publardan birinde oturuyoruz. Bir de böyle fotoğraf çekildik. Böyle çok samimi. Kafamızı böyle sevgili gibi koymuşuz böyle. Biralar falan var önümüzde. Kıza fotoğraf attık. Dedik ki aa işte ne kadar güzel biraları da hani döndüğümüz gibi seni de dönüyoruz. Bilmem ne. Sen bizi kandırdığını zannediyorsun. Sen bana ihanet ettiğini zannediyorsun ama olaylara başından beri biz farkındaydık. Şimdi ben de bırakıyorum seni. Çocuk da bırakıyor. Hadi nereye gidersen git. Ama çok güzel bir serüvendi. İkimiz de çok mutlu olduk. İşte bu içtiğimiz biraları da yüzüğü sattım. Onunla güzel bir alem yaptık bugün çocukla kendimize. Güzel bir gündü, güzel bir ilişkiydi. Her şey için teşekkür ederim. Hoşça kal dedim. 2 gün sonra da başka birini buldum. Onunla fotoğraflar dizdim. Aşkım, seviyorum, bilmem ne, ne zaman evleniyoruz gibisinden <laughs> muhabbetler falan. İşte böyle kıza intikam alınır. Kız sonra akıl hastası oldu arkadaşlar. Ruh hastası oldu. İyice bütün akli dengesini kaybetti. Ama ben kalkıp çocuğu dövseydim. Kız diyecekti ki aa ben çok değerli biriyim. Ben işte çocuğu aldattım. O işte onu dövdü. Benim için dövüşüyor. Aa, böyle egosu falan kalkacaktı. Veya hani çocuk kızı bırakmasaydı. Aa işte Mert kaybettim ama bu çocukla beraberim. Hani bilmem gibisinden olsaydı. Bu böyle durumlarda iki tane erkeğin gerçekten delikanlılık yapıp birbirine sahip çıkması lazım. Ya kızdan intikam alması lazım. Çok da mutlu güzel bir ilişkiydi. Allah razı olsun. Çocuktan da kızdan da güzel zamanlar geçirdik yani çocukla ben de çok kız da. Böyle bir kızdan nasıl intikam alınır? Muhteşem intikam alınır. <laughs> Burada kesebilirsin. <laughs>